Bayat ekmekleri sonradan değerlendirmek ve israf etmemek adına buzdolabında saklıyorum. Siz de benim gibi yaparak israf gibi bir kötülüğe engel olun.
Çevre kirliliği, farklı faktörler sayesinde biyolojik yaşamını gerçekleştirmeye çalışan bütün canlılara zarar veren ve onların verimli kaynaklardan yararlanamamasını sağlayan büyük bir toplum sorunudur. Bizler de en basitine indirgeyerek kendi çöplerimizi çöp kutularına atmaya çalışıp etrafımızdakileri uyarabiliriz. Ve ayrıca yenilenebilir enerji kaynaklarını teşvikte kendimizi güçlendirebiliriz. Ve bunların yanı sıra sularımızı israf etmeyip elektriğimizi yeterli miktarda kullanabiliriz.